Blok, daire ekleme işlemi yapmak ve üyelerimizi oluşturmak için öncelikle sitemizin sol üst kısmında bulunan site ayarları menüsüne geliyoruz. Açılan sayfada blok işlemlerine tıklıyoruz. Burada açılan yeni blok butonuna basarak blok ismimizi girerek işlemi onaylıyor ve blok tanımlama işlemimizi tamamlıyoruz. Daire eklemek içinse daire işlemleri menüsünde yeni daire butonu bulunmaktadır. Buraya tıklayarak daire adımızı girip onaylıyoruz ve daire tanımlama işlemimizi kolayca tamamlıyoruz.
Tanımlanan dairelerde malik tanımla, kiracı tanımla butonlarını göreceksiniz. Bu butonlara basarak kiracı ve kat maliklerinizin isim ve telefonlarını yazarak daire üyelerinizin girişini tamamlayabilirsiniz.